Selam arkadaşlar. Şimdi sizler için onuncu sınıf Arapça ders kitabı ikinci ünite ikinci dersi hazırlıyorum. Haydi başlayalım. E, konumuz adatuna ve tekaliduna, geleneklerimiz ve göreneklerimiz. Çoğu kelime Türkçe ile aynı. Mes-, masruful ceybi, cep harçlığı, ziyaretül akarib, akraba ziyareti, taamul id, bayram yemeği, takbilül yedi, el öpmek, el melabisül idiyye, bayramlık kıyafetler, rahatül hulkum, lokum, el heleviyat, tatlılar, e, ziyaretül mekabir, kabir ziyareti, müsaadetül muhtacin, ihtiyaç sahiplerine yardım. Hemen cümlelerimiz bu kelimelerin geçtiği. Yu'ti el kibaru, büyükler verir. Masariful ceybi lil etfal, çocuklar için cep harçlığı verir. Çocuklara da diyebiliriz. Ziyaretül akarib min ecmeli adatina, akraba ziyareti en güzel adetlerimizdendir. Yertedi el etfal, çocuklar giyer. Melabisel eydiye, bayramlık kıyafetler. Fil ayat, bayramlarda çocuklar bayramlık kıyafetler giyer. Nettecihu ilel mesacid, camilere yöneliriz. Li nusalli salatul id, bayram namazını kılmak için. Cümleyi toparlayayım. Bayram namazını kılmak için camilere yöneliriz. Yahtefilu ennas, insanlar kutluyorlar. Bil ahyat, bayramları bir ferahin kebir, büyük bir sevinçle, ferah, sevinç, mutluluk. Nukaddimu el heleviyat li duyufina, konuklarımıza tatlılar ikram ederiz, sunarız. Nu'ti, veririz. El hedaya lil etfal fi darül eytem, yetimhanedeki çocuklara tatlılar veririz bu şekilde. Hemen cümleleri tamamladık. Öbürlerine geçelim. Güzel bir parça var arkadaşlar. Okuyayım. Burada resimler var. Bayram ziyareti sembolik olarak almışlar. Adatuna ve tekalidina fil ayat. Bayramlardaki gelenek ve göreneklerimiz. Lil müslimine, Müslümanlar için vardır. Müslümanların vardır. İdani dini, yani iki dini bayramı ve hüma ve o ikisi Eidül Fitri ve Eidül Etha. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Hünake vardır. Adatuna ve tekaliduna, bazı gelenek gören adetlerimiz vardır. Fi hazihil ayat. Bu bayramlarda gelenek göreneklerimiz vardır. Femeselen, örneğin kablel eydi, bayramdan önce nahnu nessebu ile suki, çarşıya gideriz. Ve neştera el melabisul eydiye, bayramlık kıyafetler satın alırız. Vel heleviyat ve tatlılar ve rahatül hulkum ve lokum ve ba'dül hedaya. Ve bayramdan önce çarşıya gidip lokum, bayramlık kıyafetler ve bazı hediyeler alırız dedi.
Tatlılar alırız dedi. Ve nunazzifu menazilena, evlerimizi temizleriz. İstidaden li ayid, bayrama hazırlık için evlerimizi temizleriz. Ve tatbahu ummahatuna, annelerimiz pişirir. Et'imetü şehiyye, lezzetli yemekler. Leziz de Arapçada lezzetli demek. Şehiyye de lezzetli. Nesteykizu mübekkiran, erkenden uyanırız. Sabahul eid, bayram sabahı. Ve nelbisu melabisinel eydiye, bayramlık kıyafetlerimizi giyeriz. Ve nettecihu ila mesacid, camilere yöneliriz, gideriz. Linusalli salatul eid, bayram namazını kılmamız için. Bades salat, namazdan sonra ne külü ta'amel eid, bayram yemeği yeriz. Me'a aile cemian, aile ile hep beraber, cemian hani hep beraber, me'a aile, aile ile birlikte demek, hep, hep beraber bayram yemeği yeriz. Nukaddimu el e, takdim ederiz. Et'ime vel halebiyat, yemekler ve tatlılar, liduyufina, konuklarımıza, tivalel id, bayram boyunca konuklarımıza yemekler ve tatlılar sunarız. E, yukabbilu es-sigar yedül kibar, küçükler büyüklerin elini öper. Ve yuti el kibar masarifül ceybi lil etfal, büyükler de küçükler için cep harçlığı verir. Nezuru ziyaret ederiz. El mekabir, kabirleri ziyaret ederiz. Kema nezuru akaribena ve ciranena, komşularımızı ve akrabalarımızı ziyaret ettiğimiz gibi kab-, e, kabirleri de ziyaret ederiz. Akra-, akaribena akrabalarımız, ciranina komşularımız. Ve nezuru ziyaret ederiz. Darül Eytam, yetimhane. Türkiye'de biz zaten yetimhane demiyoruz. Çocuk sevgi evleri diyoruz. Darül Eytam ve Darül Eceze, huzur evi, onları ziyaret ederiz. Eydan aynı zamanda. Ve nukaddimu lehum, onlara takdim ederiz. Badül hedaya, bazı hediyeler. El küllü, herkes, yusaidül muhtacin, ihtiyaç sahiplerine yardım eder. Ekser fi hazihil eyyam, bugünlerde herkes daha çok yardım eder diyor ihtiyaç sahiplerine. Ve kezalike, ve böylece yahtefilu ennas, insanlar kutlar, bil ayat, bayramları, bir ferahin kebir, büyük bir coşkuyla. Güzel bir parça arkadaşlar. Hemen sorular. Limaza nunazzifu menazilena, evlerimizi niçin temizleriz? Lil ide, parçada vardı, hazırlık için, e, lil ayat, bayramları hazırlık için, istidadi lil ayat dedik. Meta yelbisu nelbisu melabisenel aydiye, bayramlık kıyafetleri ne zaman gireriz? Nelbis, soru kökünü atıyoruz. Nelbisu giyeriz. Melabisenel eydiye, bayramlık kıyafetlerimizi. Fi e, sabahil id, bayram sabahı. Maza yu'ti el kibar lil etfal fil ayat, büyükler, kibar, büyükler çocuklara ne verir?
<clears throat> Burada maza soru kökü. Onu, onu attıktan sonra cevap geliyor. Yuti el kibar lil etfal fil ayat masariful ceybi. <coughs> Pardon, cep harçlı. Keyfe ihtefelen nas el bil ayat. İnsanlar bayramları nasıl kutlar? Keyfe nasıl? Soru eki. Ona çarpı atalım arkadaşlar. İhtefele kutladı. Hani ihtefele yahtefilu. Ennas bil ayat bi ferahin kebir. Arkadaşlar insanlar bayramları büyük bir coşkuyla kutlar. Bir etkinlik. Enva'ut tahiyye indel Arab. E, Araplarda selamlaşma çeşitleri inde onlar tarafından, yani onlardan musafaha, e, bu tokalaşma, vel inak ve kucaklaşma. Araplarda selamlaşma çeşitleri musafaha, tokalaşma ve kucaklaşma. Ettehadi beynen nas, insanlar arasında selamlaşma min sünenin nebevi elhami, peygamberimizin güzel sünnetlerindendir. Ve mahiye ba'dül adat ve tekalid indel etrak. Türklerdeki bazı gelenek ve görenekler nelerdir? Etrak, Türkler demek arkadaşlar. Türkiyyun da diyebiliriz. Hemen cümleler. Arkadaşlar burası etkinlikler şöyle. Hitan, sünnet düğünü. Velimetül urus, düğün yemeği. Sadece velime de diyebiliriz. Taziye, zaten vefat eden taziye ziyareti mesela oradan biliyoruz. Hafletül vedail cündi, askerliğe veda töreni kutlaması. Leyletül hına, kına gecesi, bizdeki kına. Bunu hemen e, kodlayabilirsiniz leyl kelimesinden gece. Helva, aşure, aşure tatlısı. Hutabe, nişan. Arkadaşlar hemen ben bunu yapayım. Kablel, kable zihabe eşşab, bir genç gitmeden önce ila hizmetül askeriye, yani askerlik hizmetini yapmadan önce yukarıdaki en neku tukamu hani yerine getirilir. Hafletül vedail cündi, askerliğe veda kutlaması yerine getirilir. Min ehemme adatina ve tak, e, takdimi velimetil urus, düğün yemeği. Bakın buradaki velimetül urus. Nun, tunazzimu, tunazzimu kablel arus, düzenlenir diyor. Tunazzimu düzenlenir. Leyletül hina, bu da kına gecesi, zaten resimlerden anlaşılıyor. Temmet tamamlandı. Hat, hafletül hutabe beynel ailat, aileler arasında nişan. Bakın burada da nişan olmuş. Hani nişan e, töreni tamamlandı diyor. İştereke akaribena, akrabalarımız katıldı. İştereke katıldı akaribena, e, akrabai, akraba, benim akrabalarım katıldı. Bir fi hafletil hitan, şu ilk kelimeydi arkadaşlar. Hitan li ibni, çocuğumun sünnet düğününe akrabalarımız katıldı. Ee, evet. Tüvezzi'u dağıtılır.
Buradaki aşure tatlısı diyecek. Helva aşure, aşure tatlısı. Fi şehril Muharrem. Muharrem ayında aşure tatlısı dağıtılır. Arkadaşlar bakalım başka bir etkinlik. Burada da el sanatları. Fennül hasfil Türki, Türk çini sanatı. Maridül masnuatil yedeviye, el sanatları sergisi. Fennül hattil arabi, Araba, Arap yazı sanatı. Fennül ebru, ebru sanatı. Fennü teship, süsleme sanatı. Fennül teclidil kütüp, kitap ciltleme sanatı. Arkadaşlar bu parçayı da hemen şöyle bir okuyayım. Bakın iki parçamız var. Bu parçaları da yazmak çok önemli. Yazdıkça daha öğreniyoruz, daha iyi. Fi maridi masnuatil yedeviye, el sanatları sergisinde. Yusuf talibun Mısriyun. Yusuf Mısırlı bir öğrencidir. Yuhibbu seviyor. Müşahadetül mas, lil masnu el masnuatil yedeviye, el sanatlarını seviyor. Müşahadetü, onları gözlemlemeyi, el sanatlarını. Lekat safere fi utleti, tatilde gitti ila İstanbul, İstanbul'a gitti tatilde. Li ziyareti sadikihi Ali. Arkadaşı Ali'yi ziyaret için tatilde İstanbul'a gitti. Ve Ali fennanun mahirun. Ali yetenekli bir sanatçıdır. Fennan sanatçı demek. Yehtemme bil amalil e, yedeviye kes, kesiran. E, evet, el işçiliğine çok önem veriyormuş. Ziha, evet, zeheba, o ikisi gitti. Me'an ila, o ikisi birlikte gitti. Nereye gittiler? İla maridi el masnuatil yedeviye, el sanatları sergisine. Buradan sonrası güzel bir diyalog arkadaşlar. Yusuf, haza ekberul mearid elleti zürteha. Ziyaret ettiğim en büyük sergi. Ma ismu hazel fen ya Ali. Bu sanatın adı nedir Ali? Ali, ismuhu fennü teship. Onun adı tesip sanat. Fen sanat demek. Ve hüve e, ter, evet, tezyinil mahtutatın, yazıların süslenmesi, bir resim. Evet, res rusumul mülevvene. Renkli resimlerle yazıların süslenmesidir. Bizzehebi, altın ile. Yusuf, ezunnu zannediyorum ki enne hazel fen hüve fennül hattil arabi. Sanırım bu Arap yazı sanatı. Eleyse kezalik, öyle değil mi ya Ali? Bela. Arkadaşlar ez, neam evet demek ama soruya evet öyle değil mi tarzında dersek evet anlamında bela. Evet demek. Bela ya Yusuf, evet Yusuf ve hüve E, tarikatun kitabetil ahruful arabiyye, Arap harflerinin yazılma sanatıdır ve yüsemma, onu adlandırıl, adlandırılır. Fennül, fennanül hattul hattat. Yani hat yazı sanatıyla ilgilenen kişiye de, onun sanatçısına da hattat deriz. Ve ma ismu hazel fen ya, evet, e, fennül yedevi. Bu el sanatının adı nedir? Haza fennül teclidül kütüb. Bu kitapların ciltlenme, ciltleme sanatıdır. Ve hüve fennül min, e, evet, fünunül İslamiye et taklidiye. Geleneksel İslam sanatlarındandır. Evet, bu kitap ciltleme sanatıdır diyor. Ve yeuddu tarihuhu ila etrakül Uygur. Onun tarihi Uygur Türklerine dayanır. Ya selam, ne güzel ne hoş. İnnehu fennür ra'i cidden. Gerçekten harika bir sanat. Evet. Son kısım arkadaşlar. Sayfa geçti. Evet, ya selam dedik. Onu söyledik. Ali ve fennül ebru. Evet. Ve haza, ve bu fennül ebru. Bu ebru sanatıdır. Ya sadiki. Hüve fennün min fununil Türkiye et taklidiye. Bu geleneksel Türk sanatlarından biridir ve hüve ehade fununu Türkiye. Türk sanatlarından biridir. Evet, el varaku. Evet. Tezyinül varak. Kağıdın süslenmesi. Ehadü fununi tezyinil varak. Kağıdın süslenme sanatıdır diyor. Ve sanatlarından biridir kağıdın. Ve yüsemma fennür resim ala ma eydan. Aynı zamanda suyun üstünde resim yapmak öyle adlandırılırmış. Ma ecmel, ne güzel, küllü hazihil fünun. Bu sanatlar ne güzel. Yecibu aleyna, bize gerekiyor. En nebzüle cühuden, çaba göstermemiz gerekiyor. Kesiran li nakli hazihil funun ila ecyalil kadime. Gelecek nesillere bu, bu sanatları aktarmak için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Sorularımız: İla eyne zehebe Yusuf ve Ali? Zehebe Yusuf ve Ali ila Madrid diyebiliriz. Ee, iki kişi gitti, zeheba da olur arkadaşlar. Mazi fiil. Maza yusemma hazel hattül arabi. Evet. Fennanül ara, el hattül arabi. Arap yazı sanatıyla ilgilenen kişiye ne denir? Hattat. Soru kökünü çarpı attıktan sonra geliyor cevap zaten. Hel yümkünü tesmi, evet, tüsemma, adlandırmamız mümkün mü? Tesmiyete Ebru fennü resim alama. Ebru sanatını suyun üstüne resim çizmek böyle adlandırılabilir miyiz diyor. Evet, tabii ki. Hele çarpı attıktan sonra her soru ekine neam yümkünü en, evet, tesmiye Bu şekilde olabilir. Çünkü olumlu bir cevap. İla men yeudu tarihu tecdidül kütüp, kitap ciltleme sanatı nereye dayanır diyor. Burada ila men demiş. Kimlere kadar dayanıyor? Evet, burada Uygur Türklerine parçada aynen bahsetti. Arkadaşlar burada da geleneksel hatlarla ilgili ya da geleneksel sanatlarla ilgili bir e, metin oluşturulmuş. Bizim de öyle bir metin oluşturmamızı istemişler bizden. Arkadaşlar bunlar da mesela marid, salat, fennan, bu şekilde ebru harflerden anlamlı bir cümle oluşturmamızı istemiş. En sonunda da burası da kelimetü sır, gizli kelime, masnuatil yedevi arkadaşlar. Biz bunları hep sınıflarımızda yaptık. Bu kısımda arkadaşlar e, kâne el haklu ceh hasben tar, tarla, evet e, yeşildi, çorak oldu gibi sare ceffan. Bu tarz yani e, örneği ikiden gidelim. Şöyleydi, şöyle oldu. Kâne el cevu mutedilen fil rebi, ilkbaharda hava ılıman idi. Esbaha muşmisen fissayf, yazın e, muşmisen güneşli oldu. Bu tarz arkadaşlar okuyunca anlaşılır. Bu etkinlikte de şundan bahsediyor. Yecibu en la yum yekune el insan saburen. İnsanın sabırlı olmaması gerekir. Yanlış arkadaşlar. Hani burada demiş zaten sahih em hata. Sahihse alameti sah bu şekilde. Alameti hata da çarpı işareti cümlelerin sonuna. Yecibu en yekunel insan bahilen. İnsanın cimri olması gerekir. İkinci cümle hata. Yekune en yekune adilin. Adillerden olmamız gerekir. Sahih. Üçüncüsü doğru. Yecibu en la nekune zalimin. Zalimlerden olmamız olmamamız gerekir. Bakın doğru. Olmamamız gerekirse doğru. Çünkü hem zalim hem la gelmiş. Olumlu bir cümle olmuş. Yani negatif anlam gibi gözükse de hani gramer olarak pozitif anlam. Yecibu en yekunel insan kaziben. İnsanın yalancı olması gerekir. Yanlış arkadaşlar. Bu etkinlik tamamlanır. Ee, zaten yukarıda verilmiş arkadaşlar. Burada da bir hadisi şerif var. Leyse müminen men bate şaben ve caruhu cai. Komşusu açken yatan mümin değildir. Arkadaşlar ben bu hadis-i şerifin başka versiyonunu da biliyorum. Leyse minna, bizden değildir. Onu da öğrenmiştim. Evet, Buhari'den bize gelen bir hadis-i şerif. Leyse müminun, mümin değildir diye söylemiş. Komşusu açken tok yatan. Arkadaşlar burada örneklerden gideyim. Burada İngilizce'deki süperlatif kalıbı Arapçada da mesela en büyük, en küçük, en güzel Bu e, ismu tafdil deniyor Arapçada buna. dokuzuncu sınıfta biz bu konuya giriş yaptık. Ecmel en güzel, ekber en büyük, efal bu bunun kalıbı arkadaşlar. Etval en uzun. Haza ecmelü metahif elleti zürteha. Bu diyor e, gezdiğim en güzel, ziyaret ettiğim en güzel müze ecmel. İkincisi İstanbul ekberü Medine fi Türkiye hasbi adedi sükkaniha. Bu ilk ünitede çok geçmişti. İstanbul nüfus bakımından, nüfus sayısına göre Türkiye'deki en büyük şehir. Üçüncüsü Haza etvelu cisrun. Bu en uzun köprü raeytuhu fi hayatihi. Hayat, hayati. Hayatımda gördüğüm en uzun e, köprü diyor. Cisrun köprü. Arkadaşlar bunlar da tamamlanır. Mesela kelimelerini söyleyeyim. Burada seyyare araba, suk çarşı, sefine gemi. Bu şekilde arkadaşlar gene boşluk tamamlama, numaralandırma. Bu şekilde evet bulmaca. En son bulmacayı da söyleyeyim. Bütün etkinlikler tamamlanabilir arkadaşlar. Zaten ünitede geçen konuların hep tekrarı. Burada et, e, eşşehru evvel lil takvimil hicri. Hicri takvime göre ilk ay Muharrem Araplarda, evet hicri takvim. El amel ellezi nekumu bihi bi intizam. Düzenli olarak yaptığımız işler. Adat diyebiliriz, gelenekler. Yukaddimu lil duyuf tivalel id. Bayram boyunca misafirlere sunarız. Heleviyat. Cem'u kelimeti id. Bayram kelimesinin çoğulu a'yat. Şahsun yeştegülü bil hattil arabi. Arap yazı sanatıyla uğraşan hattat. Sol tarafa geçtik. Evet. E, ben ilk önce sağ sütunu okudum. Şimdi sol sütunu okuyorum. Şahsun yeştegülü bi fennil teshib. Tezhip sanatıyla uğraşan müzehhib. Ellezi kame, evet, bi amelihi bi şeklin ceyidin, iyi şekilde iyice işini yapan mahir. Türkçe'de de var becerikli. El intikal min mekanin ila mekanil ahar, bir yerden diğerine gitmek, rıhle, sefer de diyebiliriz. Hüve el huru el, el evet el cevabu ala suali limaza. Limaza sorusunun cevabı lienne. Cem'u kelimeti taklit tekalit. Arkadaşlar burada da test var zaten. Ünitede hangi konular geçtiyse. Ee, burada biz bu ünitemizde şöyle bulmaca için bu ünitemizde gelenekler ve göreneklerden bahsettik. Çoğunun Türkçe'de de aynen geçtiğini söyledik. Umarım faydalı olmuşumdur. İkinci ünite, ikinci dersi bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir ders oldu benim için de. Herkese başarılar dilerim.